Haydar'da kırmızı tuğlalar duvarda, gri derzli. Eylül'de bir akşam ki yine içinde bin bir lezzetli sohbet gizli. Haydar'da acemhalısı duvarda, henüz çiçekli olmasa da. Hayat hem yaz hem sonbahar. Teşrine ne var ki şunun şurasında? Sorgu aklın cilası, sohbet ki sorgu anahtarı. Şimdi biz Zile'den, Erzincan'dan, pazardan, yurdun dört bir yanından verip gönül gönüle diyoruz ki sevgi ille de, saygı da olmazsa olmazı. Vermeyiz aklımızı kiraya, zira odur bize huzurlu yaşatacak şu fani hayatı.